Muğla Tazelenme Üniversitesi Marmaris Kampüsü 2021-2022 eğitim öğretim yılı açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Açılış konuşmasını yapmak üzere Marmaris Kampüsü öğrenci temsilcisi Ayşe Sevinç Aydemir'i kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, yeni arkadaşlar da var mutlaka ama geçen seneden olan arkadaşlarıma tekrar merhaba, buluştuk diye seviniyoruz. Az zor günler yaşamadık. Malum önce işte bu virüsümüz meşhur, sonra da yangınlarda çok, yani vücutlarımız sağlıklı ama ruhlarımız çok yoruldu, çok yorgunuz. Tazelenmek için tekrar buluştuk. Yorgunlukları da atacağız. İnşallah yeni ufuklar, yeni neşeler, yeni keyifli günler, sağlıklı günler bir arada olacağız. Ben tabii ki heyecanlıyız. Tekrar bir araya geldik diye seviniyoruz. Yeni arkadaşlarımız var, bir sürü daha gelecekler, katılacaklar. Ve tadına vararak, birlikte olarak ve başararak farkındalığımızı geliştirdik. 60'lı yaşlardan sonra da topluma veren olmayı öğrendik. Dirençli olmayı öğrendik. Durmak yok, yol alırken vermeye devam. Hep beraber inşallah. Tekrar hoş geldiniz. Arkeoloji hocamız da onun çalıştığı Pedasa Antik Kenti'ne yardıma gideceğiz. Var mıyız? Gidiyor muyuz? <laughs>
Şimdi konuşmasını yapmak üzere Muğla Tazelenme Üniversitesi Kurucu Koordinatörü Profesör Doktor Muammer Tuna'yı kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Yardımcısı, çok değerli Tazelenme Üniversitesi'nin öğrencileri, bir kısmı tabii şu anda burada. Aslında 200 kişiden fazla öğrencimiz vardı pandemi öncesinde. Yani 40-50 yılı aşkın tanıdığım kişiler zamanında benim hocam oldular. Şimdi de ben onların hocası oluyorum. Bir bakıma böyle bir şey, devir daim de oluyor. Öncelikle Tazelenme Üniversitesi Marmaris Kampüsü'nün 2021-2022 eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını diliyorum. Hepiniz bir kere daha hoş geldiniz.
11 Mart 2020'de derslere ara vermiştik. Yüz yüze eğitim ara verilmişti biliyorsunuz. Ve ben hemen takip eden hafta biz uzaktan eğitime başladık Muğla kampüsleri olarak. Sizlerden de Marmaris kampüsünden de bu derslerimize katılanlar oldu, uzaktan eğitim derslerimize katılanlar oldu. Ve bu işte yaklaşık 1,5 yıl sürdü. Bu yıl Eylül ayı itibariyle yeniden tüm Türkiye'de işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversitelerde yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte biz de Tazelenme Muğla Kampüsü olarak, Tazelenme Üniversitesi Muğla Kampüsü, tabii ilçe kampüsleri dahil olmak üzere yüz yüze eğitime başlatmaya karar verdik. Ancak bütün yaz boyunca bunun hazırlıklarını yaptık. Bu Marmaris'te 4-5 toplantı yaptık. Diğer ilçelerde, tabii ki Muğla merkezde en olumlu koşullarda ve mümkün olduğunca bu pandemi koşullarına uygun bir şekilde işte burada da herkes birer aralıklı olarak işte oturuyor ve birçoklarımız da maalesef şu anda aramızda değil, katılamadılar. Biz de burada bu salonda yüz yüze eğitimlerimize başlayacağız. İşte bugün bir bakıma ilk toplantı, ilk dersimiz olacak. Haftaya Perşembe gününden itibaren yüz yüze eğitimlerimize başlayacağız. Haftanın diğer günlerinde de spor, sanat derslerimiz olacak. Bunların ayrıntılarını da zaman içerisinde duyuracağız, sizlerle paylaşacağız. Görülebilecek olan en büyük yangın felaketini yaşadık biliyorsunuz. Muğla ilinin ormanlarının neredeyse üçte biri yok oldu ve bunun büyük bir kısmı da Marmaris'te ve diğer ilçelerimizde, Menteşe'de olmak üzere. Bu yılki derslerimiz içerisinde en öncelikli olarak tartışacak olduğumuz konulardan birisi olacak. Çevre, küresel ısınma konuları. Bunları konuştuk gene önceki yıllarda ama bu yıl bu konulara biraz daha ağırlık vereceğiz. Hem bir Muğla Üniversitesi'ndeki hocalarımız, tıpçı hocalarımız bu konuda bize katkı sağlayacaklar. Hem de bazen gerekirse başka üniversitelerden, başka şehirler, İstanbul'dan, Ankara'dan, hatırlarsanız bir hocamız Van'dan katılmıştı. Bir hocamız Amerika'dan katılmıştı Sayın Kaymakam. Amerika'dan bir hocamız bize Zoom üzerinden ders verdi, psikoloji dersi. Bu dönem bu dersleri, konuları daha da çeşitlendireceğiz. Daha başka ülkelerden, Almanya'dan, İngiltere'den de hocalarımız bize katkı sağlayabilir. Dolayısıyla bu yıl biraz daha zengin bir program oluşturmaya çalışıyoruz hep birlikte. Saburhane sınıfında bir kampüsümüz vardı. Burada bir sınıf açmıştık pandemiden önce. Bu yıl bir sınıf daha açacağız. Sekibaşı, gene Muğla'yı tanıyanlar bilecektir. Sekibaşı aynı şekilde böyle bir semtimiz. Bu semtte bir sınıf açacağız.
Önümüzdeki dönemde kırsal kesimler, kırsal mahallelerde de bu sınıfları yaygınlaştırmayı planlıyoruz. Ancak tabii bütün bunları gerçekleştirebilmemiz için bizim çok ciddi desteğe ihtiyacımız var. Sağ olsun bu arada kaymakamlığımız, belediyemiz bize çok büyük destekler oluyor her zaman. İşte bu salon zaten belediyenin salonu. Her türlü talebimizi kendileri karşılıyorlar. Sayın Başkan ve tüm ekibine tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamımız her zaman yanımızda. Ne zaman kendisinden bir talepte bulunsak ya doğrudan kaymakamlık kanalıyla ya da diğer kanallarla bu taleplerimizi karşılamaya çalışıyor. Kendisine tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Bizim her yıl eğitim öğretim yılı açılışında önceki yıllarda bir temel bir şeyimiz var, temel bir sloganımız var diyelim. Bu da bir, iki, eğlenerek öğrenmek. Birincisi. İkincisi de 90'dan önce gitmek yok. 90'dan önce buradayız. 90'ı tamamladıktan sonra tabii ki 100'e bunu çıkaracağız. Artık gerisi Allah kerim. <laughs> Gene şöyle bir şeyimiz var. Bu bizim programı her yıl devam eden 10 yıl gençleşiyor. Bu bir sonuç odaklı bir program değil, süreç odaklı. Ya bu sürecin içine giriyorsunuz ve yaşamın sonuna kadar süreç içinde kalıyorsunuz. Ve mümkün olunca mutlu oluyorsunuz. Temel hedefimiz mutlu olmak. Bu bütün, yani burada konu başlıklarına değindim. Bu yıl içerisinde görecek olduğumuz derslerin konuları. Bu konuların ayrıntıları zaten dönem içerisindeki derslerimizde göreceğiz. Ben bir kere daha yeni eğitim öğretim yılımızın hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve önümüzdeki hafta derslerimizde görüşmek üzere diyorum.
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli hocam, değerli katılımcılar, Sayın Belediye Başkanımız şehir dışında olduğu için bugün ben aranızdayım. Onun da selamını iletmiş olayım. Bir Fransız oyun yazarının söylediği bir sözü okumuştum bir yerde. İnsan ihtiyar olmaya karar verdiği anda yaşlanır diyordu. Bugün burada ihtiyar olmaya henüz karar vermemiş gençlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum açıkçası. Çok mutlu oluyorum. Kendinizi yeniliyorsunuz. Tecrübelerinizi birbirinize aktarıyorsunuz. Açıkçası biz gençlere de ilham vermeye devam ediyorsunuz. Ben bu itibarla sözlerimi de çok uzatmadan 2021-2022 yılı eğitim öğretim yılının hepimize, ilimize, Marmaris'imize hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Tazelenme Üniversitesi'nin çok saygıdeğer öğrencileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler.
Geçen yıl maalesef bütün toplum yaşamını etkileyen pandeminin etkisiyle buruk bir yıl geçirdik. Hep birlikte o buruk yıldan sonra bu sene yine burada birlikte olmanın sevinci içerisindeyiz, mutluluğu içerisindeyiz. Bu duygularla hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum, saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Şimdi biraz önce saygıdeğer Muammer Hocam 90'dan önce gitmek yok dediler. Geçen gün bir şey izledim. Fransa'da, hafızam beni yanıltmıyorsa bir hanımefendi 121 yaşında hayata veda etmiş. Bu olabilir. Bazı insanlar çok yaşayabilir. Ama işin ilginç yanı şu, 100 yaşında bu hanımefendi bisiklete biniyormuş. İşte 110 yaşında bacağından ameliyat olmuş. 90'lı yaşlarındayken evini 47 yaşında bir avukata satmış ve demiş ki ev sizin ama kullanım hakkı benim. Yalnız siz ben ölene kadar bana her ay 2500 frank vereceksiniz. Tabii avukat 47 yaşında, işte eşi o zaman 40'lı yaşlarında yine. Oldukça karlı bir anlaşma gelmiş bu avukata. Tamam demişler ve 2500 frangı ödemeye başlamışlar. 30 küsür sene bu parayı ödedikten sonra avukat da vefat etmiş. Olay gerçek. Eşi de vefat etmiş ve bizim teyzemiz yaşamaya devam etmiş. Ve kendisine soranlar da hep şunu söylemiş: korkarım ben gülmekten öleceğim. Diğer bir sırrı ise sağlığınız bozulabilir, işler kötü gidebilir, canınız sıkılabilir ama her zaman şunu söylemek lazım: İşler yolunda ve çok mutluyuz. Hakikaten bu proje bizi hem kendisine hayran bıraktıran hem çok heyecanlandıran çok güzel bir projeydi. Çünkü hep şeyi konuşuyoruz değil mi? İşte ömür boyu öğrenme diyoruz. Yaşam boyu öğrenme diyoruz. Huzur diyoruz. Mutluluk diyoruz. Sevinç diyoruz. Dostluk diyoruz. Fedakarlık diyoruz. Paylaşma diyoruz. Hep hayatın anlamını araştırırken nasıl daha iyi yaşarız? Bu dünyada giderken nasıl geriye baktığımızda nasıl daha mutlu olduğumu görürüz derken hep bu kavramları konuşuyoruz. İşte bana sorarsanız bu Tazelenme Üniversitesi projesi söylediğimiz bu hassasiyetlerin, özelliklerin hepsini bir arada topluyor. Öbür taraftan Çok güzel bir sosyalleşme ortamı yaratıyor. Herkes yeni dostluklar kazanıyor, yeni arkadaşlıklar kazanıyor. Eminim ki, biliyorum ki, takip ediyorum ki dersler böyle bir somurtkan hava içerisinde geçmiyor. Çok neşeli oluyor, çok huzurlu oluyor, çok mutlu oluyor. Yani neresinden bakarsanız bakın bu yapısıyla bize özgü olarak kabul edebileceğimiz son derece başarılı ve özellikli bir proje. Artık ben işte çoluk çocuk evlendi, torun sahibi olduk, bir köşeye çekilelim demek yerine sürekli öğrenmeye devam eden, üreten, sosyalleşen bir nüfusa vesile oluyor. Tabii hepimiz öncelikle daha iyi bir dünya için, daha sonra daha güzel bir Türkiye için ama özelde de, yerelde de daha iyi bir Marmaris için çalışıyoruz. Çalışmak zorundayız. Toplum için çalışmak zorundayız. Çocuklarımız için çalışmak zorundayız. Geleceğimiz için çalışmak zorundayız. Tazelenme Üniversitesi, ben öyle algılıyorum dışarıdan, sadece öğrencilerine değil ve ancak şehre de büyük bir katkı sağlıyor. Çünkü şehre de bir sinerji getiriyor. Şehre de bir pozitif enerji yayıyor. Ve aslında şehre de henüz Tazelenme Üniversitesi'nin yaşına gelmemiş diğer bireylere de bir demo oluşturuyor. Yani toplumun tamamına insanların çatışmadan bir araya gelebileceğini, bir araya gelmenin güzel bir şey olduğunu, insanların her zaman bir şeyler öğrenebileceğini, üretmenin güzel bir şey olduğunu, istenirse çok güzel şeyler ortaya çıkarılabileceğinin topluma mesajını da veriyor. Bu açıdan da çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Bu güzel proje yolunda, bu güzel projenin daha kapsamlı, daha başarılı, daha uzun soluklu olması için biz köprü olalım. Siz o köprünün üzerinden geçin. Biz köprü olmaya hazırız. Bu duygularımla, düşüncelerimle sizleri tekrar saygıyla, en kalbi düşüncelerimle, hürmetle selamlıyorum. Yolunuz açık olsun diyorum.
Kaymakam Bey'e de, belediye başkanımız ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Tamamen yaptığımız bütün çalışmalar onların bize verdiği destekle. Çünkü üniversitemiz binamızdan çok uzakta yaşıyoruz. Burada imkanlarımız bizim hiç yok. Her yaptığımız emekte tekrar söylüyorum, Kaymakam Bey ve belediyemizin başkan ve arkadaşlarının müthiş sevgi ve Samimiyetle ve bir canhıraş çalışmalarıyla son derece rahat ve huzurluyum. Bunu bilin ve ben ve arkadaşlarım. Çok daha güzel günlerimiz var, salonlarımız var. Sosyal derslerimizi yapmak için çok güzel yerlerimiz var. Bunlar size sürpriz. Hafta itibariyle bunları konuşmaya başlıyoruz. Efendim tekrar çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımın da az önce söylediği gibi bu grubun sizlerin talepleri bizler için her zaman emir niteliğindedir. Biz elimizden geldikçe bu desteği vermeye devam edeceğiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hediyeyi de Sayın Başkanım adına alıyorum. Çok sağ olun.
Tüm arkadaşlarım, ben 4. sınıf mezunlarındanım. Diplomayı aldık ama devam ediyoruz hep birlikte, yeni arkadaşlarımızla birlikte. Bu işin en büyük şeyi, payı Muammer hocamızın. Onu aramızda unutmaya imkan yok zaten. Kendi yaşımızı ve şeyimizi onlarla birlikte daha çok küçültmeye çalışıyoruz. Ve hep birlikte etkinliklerde, spor faaliyetlerinde fırsat bulurlarsa kaymakamımızı, belediye başkan yardımcımızı da yürüyüşlerimizde, gezilerimizde aramızda görmek istiyoruz. İyi günler diyorum. Ben Muammer hocama takdim ediyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.